Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün Galatasaray kariyerimizin final bölümüne hoş geldiniz. 19 Mayıs'ta atıyorum. Herkesin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyorum. Ve artı olarak Galatasaraylılar günü, yani Galatasaraylılar günü 19 Mayıs'ta kutlu olsun. Ayrıyeten Ziraat Türkiye Kupası'nı alan Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. Ligde 5. yıldızı taktığı için Galatasaray'ımızı tebrik ediyorum. Tebrikler diyorum Galatasaray'a ve videomuzdaki derbiye, final maçına doğru geçiyorum arkadaşlar. 1 Mayıs'ta yani final maçına oynuyoruz Beşiktaş'a karşı. Richarlison seni oynatacağım maçta aslanım diyorum. Richarlison'u koydum buraya ve masa hızlı bir şekilde giriş yapmak istiyorum. Haydi çocuklar, Türkiye Kupası'nı alırsınız diyorum. Cristo 1-0. Richarlison hat-trick yaptı ilk yarıdan. Oho, helal olsun sana Richarlison. Hemen oyuncu değişikliklerimizi bu şekilde yapmak istiyorum. Mokoko yerine Richarlison'u koymak istiyorum. Bakalım Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ediyoruz. Türkiye Kupası'nda finale doğru. Yani finalde şampiyon oluyoruz. Ve tekrar Türkiye Kupası'nı alıyoruz. Sıradaki maçımız olan lig maçı olan lig maçıydı. Evet, Antalya Spor maçına girsem ligde arkadaşlar. Hemen öncesinde antrenmanımızı yapalım. Antrenmanımızı yaptık. Hemen bunları şey yapalım. Bunu şey yapalım. Hemen de bu şifreleri buradan atmak istiyorum. Hemen tak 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 tak. Hızlı hızlı tak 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 dedim de. <laughs> Hızlı hızlı yaptık arkadaşlar. Transfer teklifi. Transfer tekliflerini kabul etmiyoruz. Bir transfer teklifi de Saray'a geldi. Bunu da kabul etmiyoruz. Sonraki maç ön izleme Antalya Spor maçına karşı Alaba'mız sakatlandı. Hemen yükseltelim Alaba'nın seviyesini. Yedek kalecimizden bu masa sıkmak istiyorum. Hiç oynatmadım bu maçı. İlk masa olacak. Ligde zaten şampiyon olduk. Kopardık ligde. Büyük bir başarı elde ettik.
Aa, 10. dakika ne oldu arkadaşlar? Pino kırmızı kart gördü ama Richarlison tak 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 affetmiyor. Gollerini atmaya devam ediyor. Hemen defansımızı da değiştirdik. Osimhen, Osimhen, Mokoko. Osimhen de hat-trick yapıyor. 6-0 oluyor maç. Ve Rams Park'ta Antalya'yı 6-0 yapıyoruz. Sıradaki rakibimiz Manchester City Şampiyonlar Ligi maçı arkadaşlar. Hemen o maça geçmek istiyorum. Yarı final maçı, ilk maçı arkadaşlar. Genç bir oyuncu geldi. Bakalım zaten takım arkadaşlar, geldim ekrana göstermek istemedim, bir şey çıktı bildirim. Bunları alalım böyle. Zaten oynatmayacağız. Kadromuza en azından oyuncu soklu olsun. Hemen bunlara bakalım. Mokoko için teklif var. Kabul etmeyeceğim ki, etmeyeceğim. City'ye karşı deplasmandayız. Hemen kalecimizi kaleye koyalım. Şöyle bir sağa bakalım, bir sola bakalım. Oyuncularımız hazır. Ve City deplasmanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. City maçında Richarlison 1-0 öne geçiriyor bizi. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Ve ikinci yarı başladı. Haaland attı. Mokoko'yla cevap verdik ve City deplasmanda 2-1 deviriyoruz. Etihad Stadyumunda City'yi 2-1 deviriyoruz. İstanbul'a mutlu dönüyoruz ve ligdeki son maçımıza doğru hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Kayseri Spor maçı ligde hemen antrenmanımızı yaptık. Saray için alınan teklif, satmayacağım Saray'ı diyorum. Hala teklif getiriyorlar Saray'a. Ve ligdeki son maçımız ve serimizdeki de son lig maçımız olarak adlandırabiliriz arkadaşlar bunu. Hemen kırmızı kartlık oyuncumuza 3 maçlık cezası var. Oynasın diye hemen kredisini kullandık ve son serimizdeki son lig maçımıza ve büyük ihtimalle de fark atacağımız maça geçtik. İlk yarı 3-0 Richarlison hat-trick ile tamamlandı. Hemen Mokoko'yu yerine koyup seni de buraya koyduk ve 4-0 Richarlison Osimhen de atıyor. Richarlison'u ben oyundan çıkarmamışım arkadaşlar. Kadir Has Stadyumunda Kayseri'yi 5-0 yeniyoruz ve ligde bir kez daha şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Osimhen'i tebrik ediyoruz diyoruz. Ve Manchester City ile hedeflerimizden biri lig şampiyonluğuna uğraştık arkadaşlar. Hemen yılın kulüp oyuncusuna baktığımızda ben Osimhen diye düşünüyorum ama Richarlison'a da verilir. Tabii ki de Victor Osimhen arkadaşlar. Ödül miktarı birinci sırada tamamladık ligi. Hemen City rövanş maçı İstanbul'dayız. Finalde ya Liverpool ya Bayern Münih'le yapacağız. Öncelikle İstanbul'daki maçı kazanalım diyor. City'yi devirelim. İstanbul'da da bir posta devirelim diyoruz ve Richarlison atıyor. Deviriyoruz. 1-0 öndeyiz. Hızlı bir şekilde oyuncularımızı değiştirdik ve Richarlison'un attığı golle İstanbul'da da City'yi 1-0 yeniyoruz ve Şampiyonlar Ligi finaline gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi. Tebrikler çocuklar. Tebrikler diyoruz. Hemen oyuncularımızı tebrik edelim bu şekilde. Morali yükselsin final maçında. Final maçındaki rakibimiz penaltılarla Liverpool oluyor. Liverpool'u final maçında Liverpool'a karşı sıkacağız arkadaşlar. Serimize Liverpool maçı ile veda edeceğiz. Hızlı bir şekilde Liverpool'la veda edeceğiz. Hemen buraya savunma atarım, bir şey olmaz. Liverpool maçına doğru hızlı bir şekilde geçmek istiyorum artık. Teklifleri umursamayacağım. Hepsini reddet diyorum. Hala teklif gönderiyorlar. Normal serimiz devam etse hiçbir şekilde göndermezler. 19 Mayıs'a geldik oyunda da ve 20 Mayıs oldu. Ve Liverpool ile finalde, Şampiyonlar Ligi finalindeyiz Liverpool'a karşı. Liverpool'u yenmek isteyip Şampiyonlar Ligi'ni almak istiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Moukoko'yu da transfer geldi. Normal önceki sezon satmaya kalktığımda gelmemişti teklifler ara transferde. Saray'a bu aralar çok teklif gelmeye başladı. Ve son maçımız, kariyerimizdeki serimizdeki son masa doğru geçiyoruz arkadaşlar. Aha, bu seride neler neler yaşadık. En sonunda zaten aldığımız kupalara da bakacağım. Ve Liverpool maçına doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Hemen bakalım bu kadroyla, bu 11'le Liverpool final maçı Allianz Arena'da ve girdik oyuna Liverpool'a karşı, haydi çocuklar diyoruz. White sarı kart gördü onlardan. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Kaptanımız Osimhen kupayı alırsa Osimhen'in elinde kupa yükselmiş olacak ve uzatmalara gidiyor. Uzatmalarda da bu 11'den devam ediyoruz ve golümüzü atıyoruz. Osimhen Şampiyonlar Ligi'ni getiriyor bize. Victor Osimhen uzatmalarda 102'de atıyor. 1-0 yapıyor ve Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Tebrikler. Tebrikler, Osimhen bize kazandırıyor Şampiyonlar Ligi'ni. Hemen övelim Osimhen Osimhen diye. Ve videomuzun, kariyerimizin sonuna geldik. 34 galibiyet, 2 beraberlikle ligde namağlup şampiyon olduk yine. Osimhen 62 gol attı. Genel istatistikliğe baktığımızda arkadaşlar Osimhen tam 100 gol atıyor. 100 gol barajını aşıyor. Kariyerindeki bakalım en çok gol attığı sezon oluyor. 100 golle Osimhen. Richarlison 64, Moukoko 31, diğerleri bu şekilde diziliyor. Hemen menajere girelim, rekorlara bakalım. Kupalara baktığımızda 1, 2, 3, 4 tane süper kupamız var. 4 tane lig kupamız, Türkiye kupamız var. 4 tane Süper Lig. 1, 2, 3, 4. 4 tane Şampiyonlar Ligi ve 4 tane, 3 tane UEFA Süper Kupamız var. Toplamda aldığımız kupa sayısı 4, 8, 12, 16 ve 19 kupayla serimize son veriyoruz. Rekorlara bakarsak en çok rekor kırarak yendiğimiz maç 10-0 Bakspor, en fazla mağlup olduğumuz maç 2-0 Manchester City maçı. Rekor transfer ücreti 79 milyon Pino'ya vermiştik. Rekor ücret alındı. En çok da Balde'den almıştık ücret. 98 milyon. Hedeflerimize uğraştık. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u yendik. Görüyorsunuz arkadaşlar, Haziran'a girdik. Transfer dönemi geldi. Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu alarak ve ligdeki büyük bir rekorla Bir istatistikler olarak görüyorsunuz arkadaşlar, 5, 10, 15, 19 kupa almışız. Bu seride toplamda 4 mağlubiyetimiz oldu. 4 mağlubiyet aldık arkadaşlar. Toplamda koskoca 4 sezonda 4 mağlubiyet aldık. Her sezon ortalama bir tane mağlubiyetimiz var. Beraberliğimiz çok fazla ama galibiyet serimiz her sene 50'nin üstündeydi. Galatasaray serimiz burada son buluyor arkadaşlar. Ve kadromuz en son ki bu seviyeye kadar geldi. Ve bir sonraki videolarda ve bir sonraki yeni serilerde görüşmek üzere. Galatasaray'ımız için 19 Mayıs'ın şerefine bu videoya beğeni, yorum atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men.